Selamlar değerli dostlar, Ayto Baba YouTube kanalının değerli takipçileri. Ramazan ayı yaklaşıyor. Şimdiden hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Evlerimize yavaştan Ramazan alışverişleri yapmaya başladık. Bu alışverişler içerisinde hurma alırken özellikle dikkat edelim değerli dostlar. Bir kardeşimizin kanı o hurmalara bulaşmış olabilir. Hurma ticaretinin büyük bir bölümü İsraillerin elinde. Bu pazar o adamların elinde. Bu adamlar işgal ettiği topraklarda hurma yetiştirip satıyorlar. Türkiye'de onların bir pazarı ve önemli bir pazarı. Peki bu adamlar Türkiye'de hurma satabilir mi? İsrail kelimesini kullanarak hurma satabilir mi? Daha doğrusu bu. İsrail kelimesini görünce birçok vatandaşımızın almayacağını eminim ama bu adamlar ona da çözüm bulmuşlar. Sattıkları hurmaların hiçbirinin paketinin üzerinde İsrail ibaresi geçmiyor değerli dostlar. Bu yüzden ekranda bol bol göstereceğim. Şu an izlediğiniz videoda bu isimleri zikretmeye çalışacağım. Bu şekilde kendi ibarelerini aynı örnek verelim Hacı Şakir gibi buradaki hacı ibaresini kullanarak bizim duygularımızı sömürdükleri gibi bu adamlar aynı duygu ve zihniyette kendi isimlerini kullanmadan bizim toplumumuzun içine girerek değişik isimlerle yine bizim sofralarımıza gelmeye devam ediyorlar. Bizler de bilmeden alarak aslında bir kardeşimizin kanını evimize sokmuş oluyoruz değerli dostlar. Bu adamları boykot etmeye devam edelim. Kudüs hurması adı altında bizim sofralarımıza girmeye çalışıyorlar. Bu duruma çok dikkat edelim değerli dostlar. İsrail hurmalarının başlıcaları Medjool hurma, Kudüs hurması isminde satıldığı ve bu hurmaların Agrexco, Carmel, Jordan Plains, Jordan Valley, Jordan River, Hadli Kalim, özellikle Hadlik Laim, King, Solomon gibi firmaların sattığı söylendi. Bilginiz olsun, bu hurmaların birçoğunun GDO'lu olduğunu, genetiğinden oynanmış olduğunu, milleti kandırmak amacıyla Kudüs hurması altında Türkiye pazarına sokulduğu bilgisi var. Hepimiz dikkat edelim. Bu markaların dışında almaya çalışalım. Güvenmediğimiz markaları soframıza sokmayalım. Bunu işte ülkemiz niye sokuyor diye düşünmeyelim. Biz kendi önlemimizi kendimiz almaya çalışalım değerli dostlar. Suç her zaman başka yerde aramayalım. Kendi elimize, kendi cebimize, kendi dilimize sahip çıkarsak, herkes kendi kapısının önünü süpürürse zaten bu sokak tertemiz olur. Hepinize hayırlı Ramazanlar, sağlık, mutluluklar diliyorum.